İşte şimdi buradayım ya. Bir bak bir ben komplet içinde miyim? Böyle yani görüneyim.
Bekle.
Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Mutfağıma ve yüreğime hoş geldiniz. Evet. Kızlar durun, Simiş bana kamerayı ayarlıyor. İnşallah komplet yani şöylece içindeyimdir.
Şuna kadar.
Yani çünkü donum çok farklı bir model.
O zaman bekle.
<laughs> Yo aslında fena da değilmiş Simiş.
Yo, iyi gözükmüyor.
Yo kıyafetimi gösterdim. Yani hep kombinim de koyar yazıyor. Fena değil cızgılı donum. Ne olacak sanki?
Yo, iyi böyle.
Biliyorsunuz geçen ablama gitmiştim ya, böyle cacık vermişti. Cacık da madımat biliyorsunuz. Şöyle yapınca kamera görünüyor mu bir şeyler Simiş? Gösteriyor mu?
Ya.
Hı. Şöyle cacık vermişti. Dedim ki canım onu çekti. Valla uyumuştum biraz. Kalktım dedim direkt onu yapayım. Yoğurtlu falan yapıp yiyelim ama önce haşlamamız lazım. Haşlamadan önce bir ben bir göz gezdireyim. Şimdi böyle biliyorsunuz Simiş benim küçük bir şeyim vardı kız. Sini gibi küçük bir tabağım vardı ya. O nerede?
Süzgeçleri oldu.
Neyse bunu alayım. Köy yerinde kurutuluyor ya. Bazen içinde şey falan çıkabiliyor, saçma. Gerçi çok hijyenik yapıyorlar ama belli olmaz, rüzgar çünkü her yerden getirebilir. Şöyle bir kısa göz gezdiriyoruz. Şöyle hemen suyun içine atıyorum. Şimdi sen de seviyor musun cacığı?
Ya.
Üstüne yoğurt döktüm bolca. Soğan, tereyağı ve sarımsaklı yoğurt. Valla takipçi yazmıştı ki Narin abla yaparsan mutlaka tarifini çek. Yani bunu yapmaktan kolay başka hiçbir şey yok. Tabii ki tazesini de aynı bu şekil pişirebilirsiniz. Sadece tazeyi biraz suda onu da az bir şeylik haşlamanız lazım. Yani çok değil de böyle bir fokumluk haşlayın ki çünkü sert olur. Bunu biraz daha yaptım. Bunu hepsi seviyorlar. Bu arada Can'la Azat da şeye gitti. Onları dükkana gönderdim. Limon falan bitmiş. Kadir'e veriyorum çaylar falan. Dedim Azat'ı da götür. Aman dedim çocuğunu al götür. Kız hiç çenesi susmuyor. O zirç kadar balıkların da oraya oturuyor. İlla anne sen de gel otur. Ben kendime dinlenmek istiyorum Azat. Ama yok.
Bunu yapayım aslında akşam da Sara nohut ıslattıydı. Sara onu da pişirek ya. Nohut yemeğini. Simiş bir annene bir poşet et çıkartsana kızım buzluktan. Şöyle akşamdan nohut Sara şey yapmıştı. Şöyle nohut haşlamıştı. Onları da pişirelim. Yarısını da şey yapacağız. Böyle tavada kavurup akşam yiyeceğiz. Dün Sara'yla canımız öyle çekmişti. <laughs> Bunu da bir dahakine haşlayayım. Ya da hepsini haşlayayım da. Yok, hepsi de tencereye girmez. Onu da bir dahakine haşlarız. Şöyle güzelce haşlansın. Süzeceğiz bunu. Ondan sonra pişireceğiz.
Yeter mi bu?
Hı? O az ki. Bir de böyle top top poşette varlar. Onlar steak aslında. Onlar altta Simiş, o telli yerde değil de öbür taraftalar. Şöyle bir güzelce yumuşasınlar. O yumuşarken ben de bu arada soğanları getireyim soyayım. Yavaş Sara.
Konuşuyorum.
Oradan ayarlasana beni kızım.
Ayağıma dikkat et. Açım zaten.
Hadi gel anneni ayarla bir buradan.
Ya.
Evet, o haşlanana kadar şey yapalım, soğanımızı doğrayalım ve zil çaldı. Kim geldi acaba, çok merak ediyorum.
Bakalım balık aldım.
Azat gelmiştir. Gelip artık büyük bir heyecanla bize anlatır ne yaptığını. Kızlar ben bu bıçağımı çok seviyorum. Aşırı derecede keskin. Ama bunun şöyle küçük olanını aldım biraz. Bir de başka bir versiyonunu aldım. Gerçekten acayip güzel. Bugüne kadar o kadar bıçak <laughs> aldım. Tabii ki makineye atmıyorum. Elle yıkıyorum bunu hep. Azat mı geldi Sara? O gelmiştir bücürük. Demin sormuş muydum siz bugün yemekte ne yapacaksınız diye? Valla sordum herhalde, cevap verdiniz mi hiç onu bilmiyorum ya. Sara geçen diyor ki <laughs> anne video çekmek ne kadar zormuş. Sen kendi kendine nasıl öyle saatlerce konuşuyorsun? Dedim yavrum herkesin mesleği farklı. Acaba Azat uyudu mu? Aa, Azat uyumuş kızlar, yatakta uyuyor.
Azat'ı yatağa koydum geldim. Çünkü uyuyordu. Uyumuş yolda. Bari biraz uyusun da yemek falan olana kadar. Ben şu soğanları küçücük küçücük doğrayayım. Sonra da size Can bize neler almış onu gösteririm. Hadi bakalım. Evet, şöyle hemen yemeği yapmaya başlayayım. Ondan sonra da Can'ın neler aldığını size göstereceğim. Tavama böyle zeytinyağını aldım. Bir yemek kaşığı kadar da salça kullanacağım. Kızlar bunun bir sürü versiyonu var. Bu cacık herkes farklı yapıyor. Sonuçta hepsi de aynı kapıya <laughs> gidiyor. Kimi böyle direktmen burada suyuyla birlikte haşlarken içerisine bulgurunu atıyor. Üzerine soğan eritip döküyor tereyağıyla. Ya da direkt soğanı burada kavurup içerisine onu yıkayıp süzüp bulgurunu atıp öyle pişiriyor. Ben çoğu zaman öyle de yapıyorum. Ama en lezzetlisi yani tabii ki dediğim gibi hepsi aynı kapıya varıyor da. Ama o soğanları canlı canlı böyle tereyağında hissetmek istiyorsanız bu şekilde yapın. Hani pişirdikten sonra soğanı kavurup üzerine dökün. Altını kısayım bunu. Bellenmesin. Ben hemen şunu süzüp yıkayayım. Ondan sonra o pişsin. Ondan sonra alışverişi göstereyim size. Alışveriş de hani öyle normal bir şeyler eksik de evde gitti aldı. Alışverişe gidemedik daha. Tam iyileşmedim ki anam. Tam da evde sarımsak yoktu. Üzüldüm dedim cacığın üstüne ne dökeceğiz? Sanki Can beni duymuş gibi. Vallahi sarımsak alıp gelmiş.
Ne kız seni duyuyormuş gibi?
Sarımsak yoktu tam.
Ben biliyorum evde ne var ne yok.
Vallahi.
Sen ben de biliyorum evde ne eksik.
Ben bir haftadır evde görmüyorum ki.
Ben bakıyorum da bir haftadır yani kusura bakma.
<laughs>
Ya her şeyiyle.
Yani sarımsağı da unutmamış.
Hiçbir şey bilmiyorum ben, hepsi var evde. Yani sadece olmayan şeylerin farkındayım ben.
Şöyle içerisine döktüm.
Bunu açma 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 sonra ver.
Açtım.
Bunu sonra.
Azat sen ne yapıyorsun öyle?
Kaptım.
Ha, şeftali var.
Pat dedi.
Aha bak şeftali var burada.
Şimdi baharatlarını ekleyeyim. Hepsinden benim cacığım çok olduğu için hepsinden birer tatlı kaşığı ekleyeceğim.
Çok güzel koy.
Mandalin.
Azsa çay kaşığı kullanın.
Mandalin.
Karabiber,
Mandalin. Mandalin.
dağ reyhanı. Aşkım bana portakal versene.
Mandalin. Mandalin. Mandalin.
Ve tabii ki de olmazsa olmazım vegetam.
Portakal. Mandalin.
<laughs> Ama kekik yok Can ya. Kekik unuttum söylemeyi.
Var var var.
Şöyle pul biberi kaç gündür kekik yok.
Anne de babi de.
Sanıyorum ki mutfağım bomboş. Vallahi kekiksiz de zormuş.
O ne?
Şöyle aynı şekilde de tuz ekliyoruz.
Portakal
Bir saniye ekliyoruz. Gel.
Masayla öyle çekeyim mi bir tarafa? Hı?
Ha he, düzelt onu. Üçlü getirdin ya, onu tak geri. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle göz kararı. Tabii ki çok bulgurlu seviyorsanız biraz fazla ekebilirsiniz. Ama bana göre şöyle bir avuç yeter. Çünkü fazla bulgurlu olmasın. Şunu az daha alayım. Çünkü benim cacığım çok. Hani daha çok cacık olsun içinde. Madımat. <laughs>
Ama orayı silmem lazım. Hı? Şey yok mu bez?
Şimdi de az üstüne geçecek kadar su dökeceğim. Ve yavaş kısık ateşte güzelce kaynasın. Tabii kaynadıktan sonra suyuna, tadına bakın. Şöyle de suyunu ekliyoruz. Suyum da tam yetti, 1 litre kadar. <laughs> Kaynamaya başlasın, tuzuna bakacağım. Varsa içerisinde et suyu çok güzel olur ya da hazır bulyon kullanıyorsanız bilmiyorum. Ben fazla kullanmıyorum ama et suyu, tavuk suyu öyle şeyler varsa çok güzel oluyor, lezzet veriyor içine. Hadi bakalım güzelce bir kaynasın. Şu şekilde kapağını da örttüm. Kaynamaya başlarsa altını kısacağım ki yavaş yavaş kaynasın. Şimdi hemen şeye geçelim. Alışverişi göstereyim size. Şurayı alayım şimdi. Şurada da soğanım var. Doğradım üzeri için. O sonra gelecek. Burada da nohut için eti doğradım bile, soğanımı hazırladım. O pişsin, o hemen pişer zaten. Ondan sonra da onu yapalım. Şöyle bakalım Can bize neler almış. Tabii ki de karpuz almış. Olmazsa olmazı. Bu vitamin depoları, limonlar, <laughs> mandarinler benle Kadir için. <laughs> Bol bol portakal yememiz lazım. Limon, portakal. Ekmek falan almış işte. Süt almış. 2 tane böyle. Şöyle ekmeklerden almış. Ha, şu da güzel ekmeğe benziyor. Tam nohutla yeriz. Çöp poşeti. Ondan sonra el sabunu almış. Şurada da bir küçük poşet almış. Şöyle Azad'ın hipleri. Sarımsak. Buna çok <laughs> sevindim gördüğümde. Balık almış. Fischstäbchen. Aslında ben başka çeşidini alıyordum da Can bunları almış. Neyse bu da iyidir ki. Şöyle meyvelerden almış. Ne bunların adı ki? Yine unuttum. Neyse meyve işte. Şeftali almış bunlardan. Üzüm almış. Valla bu hastalıkta bu siyah üzüm bana çok iyi geldi. Çünkü içim bulandıkça ağzıma atıyordum. Bayağı iyi geliyordu. Şurada nohutlarımı güzelce yıkadım, süzdüm. Ondan sonra da onu pişirelim. Bir kere bakalım hani Cangil ne yapıyor. Ben de buna bakayım, kaynamaya başladı mı?
Oo, kaynamaya başlamış, altını kısıyoruz. Şöyle dörde getireyim. Güzelce pişsin. Hadi bakalım.
O zaman.
Azat.
Ha?
Bak babisi ona kabloyu aldı.
Narin.
Bilmiyorum aşkım, bir dur. Ha, şöyle bu tarafa çektik. Azat kendine güzelce izlesin diye.
Hı. Lambası çok hoş değil mi? Bir olan balık gibi masa bir şey yok.
Neredeler saklanmışlar?
Bir tane balık var zaten. Ha, küçükleri mi diyorsun?
He, onlar kumun altını.
Ha, böcek onlar. Onlar şey, kerevit.
Kız.
Tebrik.
Kerevit. Kızlar cacığı öbür ocağa aldım. Hemen nohutu da üstüne vereyim kaynasın. Etle soğanı aynı anda ekliyorum. Çünkü böyle düdüklüde yaptığım yemekleri aynı anda birlikte ekliyorum. Hani ekstra kavurmuyorum. Şunu da üstüne vereyim. Bunun tamamını göstermeyeceğim. Zaten biliyorsunuz nohut yemeği, yani beyaz fasulye gibi. Kaç defa da pişirdim hatta. Görmüştünüz zaten. Bu arada dışarıda acayip yağmur yağıyor. Ne oldu? Aha, prenses orada. Dur yemek pişsin, yemek yiyeceksin Azat. Anne sana güzel yemek yapıyor ya. Bu arada videoya baktım da Simiş bana kamera ayarladı ya. İlk başta iyi, sonra geldi yine bir ayarladı. Yemin ederim hep puslu çıkmış ya. Tüh. Neyse öyle idare edeceğiz artık. Hadi bakalım yemeklerimiz pişsin. Sonra inşallah yine görüşürüz. Yeter.
Anne bu ne
Bunu da kendimize sonra tavada kavuralım. Ne yapıyorsun Azat? Sen orada ne yapıyorsun?
O iş yapıyorum.
Allah Allah.
Niye?
Sevdiğim baharatlarımı da ekledim. Şimdi suyunu da katalım kaynasın.
Takmadım.
Kekik yok. O yüzden iki tane defne yaprağı atacağım içine. O da güzel oluyor. Acı yapmayacağım çünkü Azat yiyemiyor o zaman ablaları.
Ben açlıktan bayılacağım.
Şey cacık pişti de nohut da şimdi hemen pişer. Bana biraz su buraya versene Sara Süleyye. Şimdi kapağını çıkart.
Anne biraz.
Azat ne iş peşinde yine o?
İş yapıyorum. Onu açıyorum.
Neyi açıyorsun?
Anne teşbihi açıyorum.
Ha.
Teşbihi açıyorum.
Dur dur bir tane tadına bakayım tuzunu.
Daha tuz ekledim de bir bak da.
Probier's mal. Probier's.
Daha kaynamadı soğuk.
Et ver et.
Kız et pişmemiş daha kız.
Hmm.
Şöyle kaynamaya başlasın, kapağını örteyim de hemencik kaynasın. Simiş sen de gel salata falan yap kızım.
Bu arada da ceket giydim, geri üşüme geldi. Kadir'le bana çay kaynattı Simiş böyle. Bu çay biliyorsunuz zaten işte elma, aman zencefil, ondan sonra tarçın çubuğu, portakal, limon, nane de ekleyeceğiz de nane.
Anne yiyeceğim. Anne yemek yiyeceğim.
Bahçeye gitseydik taze nane getirirdik. O biraz dinlensin, süzeceğim. Şurada da sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlamış Simiş. Yemek de pişti zaten. Servis edince göstereceğim.
Anne yemek pişti.
Düdüklünün havası da çıkmak üzere.
Yemek pişti.
Bu arada da ben de hemen yağ eritiyorum.
Yemek pişti.
Güzelce soğanla. Erimeye başlarsa altını biraz kısın. Yanmasın. Yoksa yanar.
Baba.
Ama burnum kapalı olduğu için o güzel tereyağı kokusunu alamayacağım şimdi de. Ben şunları hemen koyayım, sen götür cacığı.
Çekil çekil yemek geldi.
Azat.
Sen niye karışmıyorsun?
Ablaya yardım ettin mi Azat sen de?
Yardım ettim.
Gerçek mi etti, kandırık mı yapıyorsun? Şimdi soğanımı karıştır kızım, yanar.
Kader yetti.
Şöyle güzelce tabaklara alayım.
Yetti.
Bilmiyorum görünüyor mu?
Yetti.
O tripodu bükülmüyor maalesef arkaya doğru.
Demek ki yes.
Şöyle iki kaşık koyayım yeter. Değil mi? Nohut da var çünkü.
Yes. Demek ki yes. Demek ki yes. He? Oynama yapma.
Şunları üstüne dökeyim. Soğanım yanacak şimdi.
Kadın oldu. Kadın oldu.
Oo. Bekle. Soğanın altını kapatıyor. Yoğurdum nerede? Bunu çok seviyorsun değil mi Simiş?
Evet.
Bu aslında çerez niyetine. Yemek değil de.
Vorspeise.
<laughs> Bunu öyle canınız isterse kalkıp pişirip yiyeceksiniz kaşık kaşık. Bol yoğurtlu.
Genellikle diyet yemeği.
Aynen diyet oldu. Vallahi hep ot. Azat abi eziyet etme, abi hasta. Azat'ın dünya umurunda değil. Soğanımız da gelsin. Oh. Kameracım Simiş. Simiş gösteriyor mu soğanı?
Evet.
Bakın şu şekilde kısık ateşte güzelce kızarttım. Yakın çekim bekliyorum kameracı.
Oh, mis mis vallahi.
Soğan kokusu sadece yükseliyor.
Bana hiç gelmiyor şu an maalesef. Kadir de çok seviyor, ona da gitmiyor şu an. Kesin çok güzel kokuyor şu an, değil mi Simiş?
Aynen.
Oh. Hadi kızım sen şunları götür, ben de nohutu koyayım. Bir tabak daha eksik. Kadir onu yemiyor çorbayla. Oh, milletin gözüne gözüne.
Yakından çekti.
Hadi bakalım. Herkese afiyet olsun. Evet, şurada nohudumuz. Vallahi enfes duruyor kızlar. Bakın dökülmüş bile. Simiş nohutlar da o küçük mavili şüssüleri getir, onlara koyalım. Valla pirinç pilavı yapmadım. Kızlar da yapmadı. Böyle yesinler. Öbüründe zaten bulgur var sanki. Bugün de pirinç yemesinler de enfes duruyor. Allah bol etli böyle seviyorlar nohutla fasulyeyi. Kimi de hiç katmıyor. Diyor zaten onlar vitamin. Şunu da bari dekor olarak üstüne indirelim. Defne yaprağımızı da görsünler. Şöyle dekor olarak. Hadi bakalım Simiş. Herkese afiyet olsun ve bunları da götür oturalım sofraya artık. Şöyle yemeğimizi yedik. Kadir'in vitaminleri de burada, aynı şekilde kendime de hazırlıyorum. Ve yatağa gidiyorum. Ayaklandım diye iyileşmedim tabii ki de. Dinlenmeyi de ihmal etmiyoruz. Kadir'im hiç konuşamıyor. Kurban olayım ona, acayip boğazı şiş.